Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabına yarış yapacağız. Ya ben aslında video çekmiştim ama sonrasında baktım ki görüntü kaydı almamış. Nedense görüntü kaydı almamış arkadaşlar. Bu yüzden yeniden çekeceğim. Böyle bir hesap. Zaten bu hesabı bilenler bilir. Adı Nehir ama gerçek adı Nehir değil. Şimdi kıyafetlerini göstereceğim size. Böyle kısa kısa gezdirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten burada böyle gözüküyor. Zırhları, yoldaşları böyle. Ben zaten kombin yaptığım için bir daha kombin yapmayacağım. Evi böyle. Yani doğrusu evi böyle. Evleri bu şekilde. Evin içine gezdireceğim şimdi arkadaşlar bu şekilde. Normalde arkadaşım Pamsı, botu, fasikası falan vardı ama onu yedek hesabıma aktardı, bir neden olduğu söylememi istemiyor. Bu sanırsam Sophie and You şeyinden kalmış. Paketinden. Odası böyle. Bence gayet güzel. Bu mobilya paketi bende de var. <sighs> Burada ben varım. Nur P K X'te. Evet, dokuz, sekiz arkadaşım. dokuz arkadaşım ne? sekizmiş. Var. Böyle arkadaşlar Pamsı botosu fayiskası olmadığına inanmayanlar, yani olduğuna inanmayanlar için göstereceğim. Şimdi botoyu göstereyim öncelikle. Bakın Luluca. Bunlar hep yedek hesabıma aktardım bir nedenden dolayı gri kedi. Umarım şu anda bir anda girmez çünkü haberi yok. Bu Dolphy bu arada, boto değil. Sanırsam. Aa evet, botosu yokmuş. Bursu, Po, Tobias'ı konuşamadım. <laughs> Fayiskası. Şimdi Pamps'ını göstereceğim. Arkadaşlar. Pamps'ı burada işte bu şekilde şeyleri var. Bence genellikle geneli güzel arkadaşlar. Güzel bir eve sahip ve petlere sahip. Araçlarını falan göstereceğim şimdi. Araçları böyle. Her insanın olması gereken şeyler bence. Hele şunu çok seviyorum. Böyle bununla böyle millet hava atabilir. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.